Ecevit ben bilmiyordum. Nereden bileyim? Özür dilerim.
Dileme. Dileme Ahu, özür dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben.
Bilal mi?
Bilal. otuz dört yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Deme öyle ne olur.
Ben seni uzaktan sevmekten yoruldum.
Elini çekme.
Ben de yaralar açan bir kadın istemiyorum ben. Yaralarını saracağım birini istiyorum.